Bunu da söyleyeyim. Benim de kendime göre bir hayalim var. Benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum. Yani ısrarla, inatla onu sürdürüyorum. Kolay olmadığını biliyorum. Ucuna kadar geliyoruz bazen. Çok çok da büyük işler yapıyoruz ama e, bu hayallerimizi biz olmaz denen hayallerimizi Galatasaray'da hepimiz gerçekleştirdik. Ya nasıl olur denen şeylerin hepsini yaptık. Belki benim de bu olmuş olabilir. Öyle bir anlayış bekliyorum senden. Allah yardımcımız olsun. Belki de Allah söyletti. Doğruyu söylüyor.